Daireden son çıkan kazanır oynuyoruz.
Aynen.
Aa, ben koşuyorum.
Ben koşmuyorum.
Güzel bir şeyler alalım da. Yani itme lan beni. Ah, attım la şeyin içine attım. Dur bunu öldürdüm.
A, biri gidiyor sizden. Ben yine koşamıyorum ya. Ben de inmek istiyorum.
Sen ne yapıyorsun orada?
<chuckles> Ben hâlâ yukarıdayım.
<laughs> Şunu öldürdüm.
Tekne yapmaya çalışıyor.
Hayır hayır, ölüyorum lan lan lan. Ölüyordum az daha. Yarım kalbim kaldı.
Ölme ölme.
Aa, ben tek kalmışım. Niye? Şu adamın canı azdı. Aa, öldürdüm.
Bir şey verin.
Okulu öldürdüm. Bunu da öldüreceğim.
Aha balta. Balta aldım.
Aa, bunu da öldürdüm. Oy, bayağı eşya geldi bana.
Çok mutluyum.
Bunu da öldüreyim. Düşüyor hazır.
Dur dur birine vurdum. Çok iyiyim.
Aa, bunu da öldürdüm. Oy, ben bayağı bir kill aldım. Oha, 6 tane altın elma ne ya?
Ölüyorum. <chuckles> Ya.
Aa, öldürdüm ben de bunu. O lan yakmasana kardeşim ya.
Öldüm.
Ah, öldü bu da.
Üçü de sana karşı oynuyordu yalnız.
Bu ne ya? Ne yapıyorsun oğlum? Niye herkes bana şey ya?
Alırsın alırsın. Alırsın o demir setliyi.
Abi önümü görebilsem alacağım zaten. Önümü görmüyorum ben şu an. Lav koyma artık kardeşim. Koyma şu lavı ya. Vallahi baydı ya.
Yerde düzgün eşya var mı?
Önümü görmüyorum ki. Aa, öldürdüm onu da. <laughs> Ya bunu ben kaç kill aldım? 11 kill almışım, 11.
<chuckles>
<laughs> Ya yakma artık da ya. Çok toksiksin ya.
A, öldürdü seni.
Bayağı toksik admin.